Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler bugün gerçekleşen Ordu Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında birleşme ile ilgili açıklama yaptı. Başkan Güler, gönlüm tek takım olmasından yana, Ordu Büyükşehir'e ait tesisleri adil bir şekilde kullanacağız. Tek takım olursa tek takıma vereceğiz dedi.
Futbol sezonunda da biliyorsunuz bazı talihsizlikler oldu. Ama ben iki bin on dokuzda göreve başlarken söylediğim gibi tek takım olsun istedim. Takımlar birleşsin, kaynaklar birleşsin. E, ordunun umudu, ümidi, fırsatlarını heba etmeyelim dedik. E, çok da uğraştım. Hatta kamerayla gittim, kimse sözünden caymasın diye. Önce evet dediler, sonra farklı davranışlarda bulundular. Neticede de işte istemediğimiz, e, üzüldüğümüz sonuçlar ortaya çıktı. Playoff'lardan döndük. Onun için benim isteğim, arzum, tabii sizlere dayanarak söylüyorum bunu, tek takım olsun. Nasıl ki Trabzonspor tek takım ve efsane futbol oynuyor, tamam mı? Diğer takımlar hep öyleydi. Burada da tek takım olsun dedim. Herkes kendi kafasına göre bir takım sahibi olsun istemiyoruz. Bilsem ki ordunun menfaatine olacak, onu bile tartışabiliriz. Ama başka taraflara çekilen, istismar eden duygularımız var. Ordunun duyguları burada istismar ediliyor. Futbol sezonu inşallah bir daha tekrar etmeyecek. Biz de elimizdeki tesisleri ona göre kullanacağız. Mevcut belediyenin tesislerini adil bir şekilde kullanacağız. Tek takım olursa tek takıma vereceğiz. Bunu da özellikle ifade etmek isterim.